47 ve 48. ayetler topluca bu. Ben bunları böyle geçmem. Şimdi bunları açacağız. Oho, burada neler var şimdi bak. Bak neler söyleyeceğim. Biraz sizin de şaşıranlarınız olacak olsun. Kafası karışanlarınız olacak, canıma minnet inadına olsun. Karışmayan kafadan hayır gelmez. Bir kafa karışmıyorsa o kafa kafa değildir. Kafa karışacak ama karışık kalmayacak. O karışıklıkları Kur'an giderecek yani. Kur'an'ın indiriliş gayesi budur. Karışıklıkları gidermek yani. Ama önce bir karışacak, sonra durulsun. Bakın. Şimdi eve gidin. Bu ayetin mealini açın, herhangi bir mealden okuyun. <clears throat> Şunu göreceksiniz. <clears throat> Kalu demiş olacaklar ki <clears throat> lem nekü minel musalline. Biz namaz kılanlardan değildik. Bu tercümeyi böyle göreceksiniz. Hayır. Burada konu bu değil. Ya inanmayan adamın namazından sorulur mu? Daha inanmamış bu be. İnanmayanın namazından, zekatından konuşulur mu ya? Birkaç ayet var bu konuda gerçekten çok son derece yanlış tercüme ediliyor. Mesela bir tane söyleyeyim size. Ne zaman sıra gelir Kıyamet <laughs> suresi bilmem. Bundan sonra resmi sıralamada kıyamet ama biz nüzül sırasına göre gittiğimize göre Kıyamet suresine daha çok var. Ama o surede tam da burayla alakalı bir ifade var. Surenin 31 ve 32. ayetleri, Kıyamet suresi, yani 75. surenin 31 ve 32. ayeti. Cehenneme gideceklerle alakalı Cenab-ı Hak 4 nitelik sayar. Cehenneme gidecek adamlarla alakalı 4 nitelik sayar. Bu niteliklerden biri fela saddaka. İkincisi vela salla. Üçüncüsü velakin kezzebe. Dördüncüsü vetevella. 4 tane. Şimdi bunu tercüme ederken nasıl diyorlar biliyor musun? Fela saddaka. Sadaka vermezdi. A. Vela salla, namaz kılmazdı. Böyle tercüme olmaz. Fela saddaka, hakkı tasdik etmezdi. Hiçbir doğruyu teslim etmezdi. Vela salla, Allah'tan yana olmazdı. Allah'a destek olmazdı. Allah'ın dinine yardım etmezdi. Velakin aksine kezzebe, tasdik etmediği gibi yalanlardı ve tevella, Allah'a yardım etmek, onun dinine destek olmak yerine yüz çevirirdi. Yani saddakanın zıddı kezzebedir, sallanın zıddı tevelladır.
Maksat sadaka vermek ve zekat vermek veya namaz kılmak değil. Allah'ın dinine, onun prensiplerine dair bir gönül vermemek ve Allah'tan yana olmamak, onun dinine destek olmamak manasına gelir. Burada da mana aynıdır. Lem nekü minel musallin. Biz Allah'tan yana olanlardan değildik. Yani Allah'ın tarafında değildik biz. Onun değerlerini tasdik edip ona yürek vermezdik. O değerlere sadakat göstermezdik. O değerlere yardım etmezdik. Ondan yana tavır koymazdık. Allah'tan yana değildik. Yani gömleğin birinci düğmesini yanlış düğmeledik demek istiyorlar. Birinci düğmeyi yanlış düğmeledim, ondan aşağı hepsi yanlış gider zaten. Lem nekü minel musallin. Allah'a destek olanlardan değildik. Dünyada